Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni bir paylaşım geldi arkadaşlar. Çeşme'ye geri dönen güzeller güzel oyuncumuzun tatil görüntülerini, tatil paylaşımlarını, e, yepyeni görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Başarılı oyuncumuzun yeni paylaşımlarını, yeni görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.